Kıymetli takipçilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şu anda Haydar Sokak'tayız. Haydar Sokak, Çelikan Sokak açıldı. En zor sokaklarımız. Burası da Hanifi Sokak. Burası da açıldı. Burada da bir sıkıntı yok çok şükür. Şimdi kepçemizde tuzumuz var. Sıkıntılı bölgelere tuzlarımızı bırakıyoruz. En sonunda muhtarlığımızın önüne götürüp tuzu bırakacağız. İsteyen oradan gelip çuvalla alıp sıkıntılı yerleri açabilirler. Burası şu anda Haydar Sokak. Sağdan gidelim Mustafa abi. Burası da Merter Sokak. Burada açık. Mustafa abi sağdan devam edelim. Merter Sokağın başlama yeri. Burası da tamam. Muhlis Sokak. Muhlis Sokak da tamam. Çok sıkıntılı bölgelerimizi açtık. Sahadayız. Çalışmaya devam ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin Bey'e, başkan yardımcılarımıza, Fen İşleri Müdürlüğümüze, özellikle şu anda beraber çalıştığım operatör ve Mustafa abiye şahsım ve mahallem adına çok çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Biz teşekkür ederiz.
Çok iyi çalışmalar yaptık. Beraber ekiple çalıştık. Bu böyle daha güzel oluyor. Biz muhtarlarla çalışmak şöyle bir avantajı var. Sokakları hepimiz çok iyi biliyoruz. Sıkıntılı sokakları biliyoruz. Sokakta ne var onu biliyoruz. O yüzden bu sene böyle bir çalışma oldu. En azından benim dönemim böyle oldu. Önce de var mıydı bilmiyorum. Burası da Harun Sokak. Ama hem ekiplerimizi yormadan hem sistemi bilerek. Evet abi şuradan muhtarlık orası, devam edelim. He, aynen öyle.
Burası da açık.
Burası Molla Gürani Caddesi, parkın ora.
Yayla gibi açık.
Ha, buralar ana arterler. Buralar daha güzel. Mahallenin ana arterleri. Açık buralar. Buralarda bir sıkıntı yok çok şu. Sipahi Sokağı dün açmıştık. Milli İrade Caddesi sağdan abi.
Muhtarım dün akşam bizim Sultanbeyli yine çoğu illere karşı güzel. Esenyurt'ta bir arkadaşı aradım. Bırak sokakları, caddeleri dahi açmıyorlar diyor.
Allah Allah.
Çok perişanız diyor.
Vallahi bizim çok şükür şu anda çalışıyoruz abi. Sahadayız.
Evet.
İzin yaptık. Biz izin yapmadık. Muhtarların tamamı, bütün muhtar abilerim sahada ekiplere çalıştık.
Bizim herhalde şu Tuğçe Sokak mı kalmış Mustafa abi?
Evet.
Tuzu bırakalım, bak burayı da açalım, görüyor musun? Aa, burayı unutmuşuz. Evet, Tuğçe Sokak geliyoruz abi. Şimdi sizdeyiz.
Bir yer daha var.
Pirahmet Sokak.
Devam et.
Mahmut abi Pirahmet Sokak değil, Pirahmet Sokak burası. Açılmamış, açılmış. He, yarım bıraktım dedi.
Yani 25 metre bir yer kaldı.
Tamam, burası.
Araçtan dolayı geçemedim dedi. Açmışlar ama.
He, şurası.
Ha evet, köşede araç var.
Tamam.
Oradan geçememişler. Bir de bu yapılan öndeki karları yollara atılmasa, biraz daha kenara toplansa.
Akkuş Sokağa girelim mi?
Yolları açtım.
Buralar açıldı, evet.
Taşçı sokağa gidelim. Buraya bak.
Abi şuraya bırakalım biraz ama kürekle ne yapacaklar ki onlar?
Tuzu nereye istiyor?
Şuraya az bir dök şuraya. Sağlık ocağının önü var ya.
Hı.
Çok az bir şey bir bırak abi böyle. Çünkü orası şey olmuş. Sağlık ocağımızın önüne de tuz bıraktık. Yeter. Yeter Mustafa.
Muhtarlık yukarıda.
Heh.
Onu şöyle yayarlar biraz.
Aha.
Gece de biraz yağdı. Az buçuk onları
Muhtarlığın neresine bırakalım abi tuzu?
en müsait yer nereyse oraya bırak.
Şöyle şuraya bırak.
İsteyen buradan alsın. Diğer kovadakini götüreceğiz mi?
Diğer kovadakini Akkuş'a gelecek mi arkadaşlar? Asıra.
Oraya gelirler, bir şey yapalım kepçeyle.
He, tamam.
Sıyıralım. Kalsın arkada.
Olur abi, tamam.
Lazım olan yerlere bırakırız. O en alttaki sokağa bir geçiyorum ben şimdi.
He, Tuğçe Sokağa bir girelim, oraya hiç girmemişiz. Evet, hepinize saygılar sunuyorum.
Burayı bir yayalım. Neyse.
Şurayı ne yapalım?
Şuraya gidelim. Evet, vatandaş arabasını çıkartacak. Şöyle bir yardımcı olalım.
Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum.